Merhaba arkadaşlar. Can Dostlar Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir un kurdu videosuyla karşınızdayız. Ve videomuzun konusu un kurdu üretmek isteyen yeni başlayan arkadaşlarımıza birçok tavsiyeler vermek olacak. Öncelikli olarak un kurdu üretmek istiyorum diyen arkadaşların ilk bilmesi gereken yataklık hazırlama arkadaşlar. Yataklık nedir? Böceklerimizin, kurtlarımızın ya da pupalarımızın içerisinde durduğu, beslendiği, gıdalarını aldığı yerdir. Yataklık neyden oluşmalı? Ee, öncelikle mısır unu, kepek, darı bu tarz şeylerden yataklık yapabiliriz. Şu şekilde göstereyim ben size. Kepek, kepekli un bulabilirseniz fırınlardan o da olur arkadaşlar. Kepek ve ben bugün normal beyaz un karıştıracağım. Yataklık çok farklı bir şey değil arkadaşlar. Kepek ve un yeterli. Tabi e, mısır unu, soyulmuş darı, galeta unu e, bunlar da yataklığa girebilir ve ben onları tavsiye ederim. E, bu beyaz un ve kepek çok fazla e, vitaminli olmayacaktır un kurtlarımız için. Bunu güzelce karıştıracaksınız arkadaşlar yataklık için. Daha sonra e, temin ettiğiniz kurt, pupa veya böceği e, bu yataklığın içine güzel bir kaba aldıktan sonra yataklığın içine koyabilirsiniz. Burada üretimine başlayabilirsiniz. Ben sizler için bugün şöyle bir şey deneyeceğim. Daha önce ben denedim ama tekrar e, deneyeceğim ve bunun ayrıntılı videolarını size atacağım. Tek kapta üretim yapacağız arkadaşlar. Buraya ben on yirmi kadar böcek aldım. Ve burada üretim yapacağız. Nasıl üretim yapacağız? Yerlerini değiştirmeden e, sadece bu kapta durarak üretim yapacağız. E, yeni başlayan arkadaşlar, hobi amaçla başlayan arkadaşlar bu şekilde üretim yapabilirsiniz. Böcek e, ya da kurt ne temin ettiyseniz bu şekilde bir kaba koyarak düzenli üretimini sağlayabilirsiniz. Yataklığı hazırlamayı öğrendik. Şimdi bir de bunlara sürekli olarak su ihtiyaçlarını karşılamak için elma, armut, havuç bu tarz şeyler vermemiz gerekir. Su ihtiyaçlarını da bu şekilde meyvelerden karşılayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunu düzenli yaptıktan sonra un kurdu üretmenin herhangi bir zorluğu yok. Bilginiz olsun. Su ihtiyaçlarını ve yataklarını koyduktan sonra burada e, tek bir kapta bile üretimini sağlayabilirsiniz. Burada bizim anaç böceklerimiz var. Ve burada e, üretimleri devam ediyor. Süreçlerini de göstermiş olalım size. Burada da yaklaşık on beş günlük kurtlarımız var. Şu şekilde gösterelim size. Gördüğünüz gibi daha minik minik.
Bunlar on beş günlük oldular artık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da on beş günlük un kurtlarımız. Yeni üretime başlayacak arkadaşlar için serüvenleri göstermiş olalım. Şu şekilde. Burada da hemen hemen bir aylık un kurtlarımız var. Biz eleme usulü yaptığımız için arkadaşlar on beş günde bir eleme yapıyoruz. E, tek kapta da üretebilirsiniz. Ama bu şekilde on beş günde bir eleyerek de üretim sağlayabilirsiniz. Burada da bir aylık artık kurtlarımız var. Videolarımızı takip eden arkadaşlar bilirler. Bir aydan sonra büyümeleri çok hızlanacaktır. Bir aya kadar biraz yavaş gelişiyorlar. Bir aydan sonraki, bundan sonraki hallerini şöyle göstereyim ben size. Burada artık üretimlerimiz, büyümemiz hızlandı. Evet. Şu şekilde arkadaşlar artık çok farklı büyüklükleri seri bir şekilde büyüyorlar. Bir aylıktan sonra. Bunlar artık bir buçuk aylık oldular. Yüzüme girdi bir tanesi. <clears throat> Evet, şöyle de görebilirsiniz zaten. Oldukça fazla. Bunlar da iki aylık oldular artık arkadaşlar. Bunları da şu şekilde göstereyim ben size. Evet, iki aylık. iki aylık hallerimiz de bu şekilde. Bunlar artık e, evdeki hayvanlarımıza verilebilir. Balık, muhabbet kuşu, e, tavuk vesaire. Beslediğiniz hayvanlarınıza verilebilecek boya geldiler. iki aydan sonra geliyorlar. E, oda ısısına göre değişiyor. Bunlar bizim iki buçuk aylık kurtlarımız ve içerisinde pupalar var. Pupa nedir diye soran arkadaşlar olabilir. Ya da yeni üretime başlayacak arkadaşlara göstermiş olalım. Bu da pupa. Böcek olmadan önceki son halimiz bu. Kurtlarımız bu şekilde pupa haline geliyorlar. E, ve pupalar hareketsizdir arkadaşlar. Çok ufak ufak hareket edebilirler. Bilginiz olsun. E, biz üretim yaparken ne yapıyoruz? Pupaları alıyoruz. Ve şu şekilde bir kaba alıyoruz. E, bu kapta tekrar böceklerimiz oluştu. Bolca böceğimiz var. E, bunlar da bizim yeni artık genç böceklerimiz. İçerisinde birçok renk var gördüğünüz gibi. E, bunlar ilk çıktıkları zaman beyaz oluyorlar. Şurada bir tane göstereyim ben size. Ters dönmüş vaziyette. Onu alıp yakından gösterelim size. Evet, bu sakat çıkmış arkadaşlar. Kendisini toparlayamamış. O böceğimiz kendisini toparlayamamış maalesef. Şu şekilde arkadaşlar. İlk çıktıkları zaman beyaz oluyorlar. Daha sonra şu şekilde kahverengi ve en son siyah oluyorlar. Siyah olduktan sonra yumurtaya başlıyorlar. Şurada bir tane eşleşme görüyorsunuz zaten.
Siyahlaştıktan sonra yumurta yapmaya başlıyorlar arkadaşlar. Bir un kurdu serüveni bu şekilde tamamlanmış oluyor. Bunlar tekrar yumurtaya yapıyorlar ve kurt oluşumu başlamış oluyor. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.